Bir Şükrü Bey biliyor, bir Allah biliyor konuştuğunu.
Anlamadım.
Duyamıyoruz, duyamıyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kayda da başladık. Dolar endeksiyle başlıyorum. Dolar endeksi bu bölgenin üzerinde mum kapanışıyla benim formasyonlarımı iptal etti.
Alim Bey, mikrofonunuzu kapatır mısınız Alim Bey lütfen?
Bu bölgenin üzerinde 105.81'in üzerinde bir mum kapanışı yapmasıyla arkadaşlar fiyat artışlarını onayladı. Burada oluşan formasyondan kaynaklı olarak da hedefini 109.75'e gözünü dikmiş durumda. Bunu tetikleyecek bugün tarım dışı istihdam neft raporlarımız var. Bunlarla ilgili kısa bir özet geçeceğim arkadaşlar. Her halükarda dolar endeksini artıran yönde bir olayın içerisindeyiz. Bunu da kısaca dünkü yapmış olduğum çalışmalardan size notları belirleyeceğim. Beklenenden daha güçlü iş ve ücret artışı faiz artırımı tahminde doları destekleyecek. Zayıf istihdam artışı ve yüksek ücretler ve faiz artırımı beklentilerini yükseltecek. Her ikisi de olumsuz rakamlar dolara güvenli liman akışlarını da tetikleyecek. Yalnızca zayıf ücretler ve güçlü iş gücü büyümesi morali artıracak ve dolar üzerinde ağırlık yapacak. Yani 3 tane doları artırma yönünde verilerin gelmesini bekliyoruz. Bu bir tanesi sadece doların geri çekilmesine sebep olacaktır. O yüzden bugünkü veriler gerçekten çok önemli. Yani her şey şu şekilde söyleyelim, bütün rüzgarlar dolar için esiyor. Emek ve ücret artışı kombinasyonunun bir doların satılmasına yol açabileceğini, yani bunun farklı gelmesinde neden doların satılabileceğini açıklamaya çalışacağım. Şimdi tarım dışı istihdam ve ortalama saatlik kazanç neden önemli? Federal Rezerv enflasyonuna lazer odaklı olduğu için ücretler göze çarpıyordu. Daha yüksek maaşlar Amerikalıların cebinde daha fazla para anlamına gelir. Geniş bir mal sepetini etkileyen fonlar, Fed borç vermeyi caydırarak ve tasarrufları teşvik ederek etkileyeceği çekirdek enflasyonuna odaklanıyor.
Pompadaki fiyatı ve savaş nedeniyle tahıl imalatındaki baskıları pek etkileyemedi. Yaptığı şey sadece çekirdek enflasyonunu etkilemekti. Ortalama kazançlar Mayıs ayında yıllık 5.2 ve aylık 0.3 arttı. Şimdi aynı rakamlar bekleniyor ve maaşlar aynı nedenlerle önemlerini koruyor. Ücretler daha yüksek, daha hızlı yükselirse tarım dışı istihdam değişikliği manşetlerinden neredeyse bağımsız olarak doları artıracaktır. Yine de bu ana rakam önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Eğer herhangi bir NFP manşet rakamı ön plana çıkarıyorsa önemli ölçüde dikkat edilmesi gerekiyor. Mayıs ayında 390 binden Haziran ayında 260 bin zaman gelecekte düşen bir fiyat baskısını işaret ediyor. FED önceliklerini değiştirebilecektir. Eğer bu şekilde açıklamalar gelirse, yani düşük olarak gelirse. FED Başkanı Powell enflasyonun birinci öncelik olduğunu vurgularken Merkez Bankası'nın iki görevi olduğunu, ikincisi tam istihdam olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Emek piyasaları küçülürse daha gevşek politikalar yer alacaktır. Bu ancak doları aşağıya doğru çekecektir. Yani elimizde 4 tane senaryo var arkadaşlar. Bunları kısaca özetlersem, beklenenden daha güçlü rakamlar en basit sonuçtur. Amerika işe alıyorsa ve maaş artıyorsa bu Fed'in ekonomiyi ve fiyatları soğutmak için daha fazlasını yapması gerektiği anlamına gelir. Temmuz ayında 75 baz puanlık bir artış sağlayacak ve gelecek için beklenti yükselecek, dolar pozitif yönde hareket edecek. Zayıf iş büyümesi, yüksek ücretler gelirse böyle bir senaryo daha az düşük ücretli iş olduğu anlamına gelir. Ancak piyasaların nedeni görmezden gelecek. Fed'in neye eğilimli olduğunu, yani enflasyona odaklanır. Daha yavaş bir iş gücü piyasasının acısı yükselen fiyatları ezmek adına görmezden gelinecektir. Daha yüksek faiz oranları daha güçlü bir dolarla sonuçlanacaktır. Karamsar veriler, Amerika zor işe alırsa ve maaşlar yavaşlarsa faiz artım beklentilerini düşürür. Ancak ABD hapşırdığında dünya nezle oluyor biliyorsunuz. Diğer bir deyişle ABD ekonomisi bir numaralı ekonomi. Büyümede dünyaya öncülük edemezse diğer ekonomiler daha fazla zarar görecektir. Böyle bir durumda dolar ile dolar güvenli limanı olacak ve sığınmak istenecektir. Otomatikmen dolar yine artacaktır. Güçlü istihdam artışı, daha yavaş maaş artışları pandemi döneminde eğlence ve konaklama çalışmalarının geri dönüşü ücret artışında bir düşüşü tetikledi. Piyasalar için bu sağlam ekonomik gelişme ve daha düşük fiyat baskıları için mükemmel bir senaryo olacaktır. Hem dünya için olumlu hem de Fed'in rahat bir nefes alma yönünde güzel bir veri gelmiş olacaktır. Fiyatların düşeceğine dair bir işarettir. Dolar için düşeceğinin tek senaryosu budur. Yani en son olarak arkadaşlar gelecek olan verilerde oldukça hızlı bir hareket görme ihtimalimiz söz konusu ve eğer ki trade yetenekleriniz uygun değilse <clears throat> bu zaman diliminde ticaret yapmanızı önermiyorum. Genel anlamda grafiklerimize baktığımızda elimizdeki arkadaşlar 3 senaryo yönünde zaten bizim teknik analizimizde mevcut. Yani bu demek oluyor ki beklentimiz doların yükselmesi yönünde. Eğer dolar yükselirse dolar karşısındaki ürünlerin de değer kaybettiğini daha önce de ifade etmiştik. Dolar endeksi bizim bütün ürünlerimizi etkileyen ana bileşenimizdir arkadaşlar. Öncelikle ana bileşenimizi analiz edebiliyorsak, yönünü belirleyebiliyorsak diğer bütün ürünlerde de yönleri belirlememiz oldukça kolay olacaktır. Avustralya dolarına baktığımda arkadaşlar şu kanaldan hep tepki alarak fiyatını azaltma yönünde hareketin içerisinde. Fiyatını azaltma yönündeki hareketi bu bölgede artış, yani bir düzeltme hareketi yaptı. O da faiz artışlarından kaynaklıydı. Fakat düşen bir grafiğin içerisindeyiz. Satış yönlü buradaki formasyonu zaten iptal oldu arkadaşlar, altında mum kapanışı yapmasıyla satış yönlü kalmamız gerekiyor. Bunu da günlük olarak baktığımızda bu bölgeden satışların geleceğini ifade etmiştim. Ve hedeflenilen ilk hedefini aldı. İkinci hedefi 0.6525. Yani satış yönlü kalmak mantıklı olacaktır. İngiliz sterlini biliyorsunuz dün istifalar ve siyasi anlamda bir kargaşanın içerisinde, düşen bir grafiğin içerisinde, bir kanalın içerisinde hareket ediyor. Fiyatın azalma yönündeki hareketine devam etmesini bekliyorum. Dün yapmış olduğumuz zaten sohbette de fiyatın şu bölgelerden azalacağını söylemiştik ve azalmaya devam ediyor arkadaşlar.
Euro USD'ye baktığımızda dolar değer kaybettiği sürece Euro USD'de değer kaybedecektir. Haftalık formasyonların hedeflerini almak isteyecektir. Düzeltme hareketleri görme ihtimalimiz söz konusu. Benim için bu bölgenin 4 saatlikte önemli bir alan olduğunu, buradan alıcıların devreye girme ihtimalinin olduğunu ifade etmiştim. Ama gelecek olan veriler en çok Euro'yu etkileyecektir. Euro ve altını etkileyecektir arkadaşlar. Dikkatli olmakta yarar var. USD CAD'de arkadaşlar günlük bazda beklentim bu bölgede bir fiyat azalışı yönündeydi. Dolar endeksindeki artış USD'yi artırabilir. Fakat bunu daha çok etkileyen faktör arkadaşlar Brent, yani petrol fiyatlarıdır. O yüzden eğer petrol fiyatlarındaki artış devam ederse USD CAD'de de düşüşler görme ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Yani dolar artıyor diye doların bulunduğu her ürün artmıyor arkadaşlar. Onun karşısındaki ülkenin para birimini etkileyen ekonomi ve verileri de dikkat etmemiz gerekiyor. İsviçre frangında bu bölgeden bir alış olacağını söylemiştim. Benim hedefimi aldı ve alış yönünde bir harekete devam ediyor. Arkadaşlar günlük bazda baktığımızda burada bir dikdörtgensel alan var. Ve bu noktadan alıcılar devreye girmiş durumda. Önemli olan 0.9911 seviyesi. Eğer bu bölgenin üzerinde de mum kapanışı yaparsa arkadaşlar benim aylıktan gelen formasyonlarımın hedeflerini almak için <coughs> 1.1242 seviyelerine kadar yükselmek isteyecektir. Japon yeni yükselen bir grafiğin içerisinde olduğunu daha önce söylemiştim. Şu anda bir düzeltme hareketinin içerisinde ve şuradaki kanalın kırılması sebebiyle alt zaman bu arkadaşlar. Fiyat artışı yönündeki onayını almış durumdayım. İlk hedefte 137.016. Eğer buranın üzerinde de mum kapanışı yaparsa arkadaşlar biz 140'ları rahatlıkla görebiliriz. Altın fiyatlarına baktığımda altın fiyatlarının arkadaşlar dün de bunun üzerinde bol bol scalp yapmıştık ve satış yönlü olan bütün işlemlerin elinizde tutmanızı söylemiştim. Fiyat azalış yönünde hareketine devam ediyor. Günlük bazda bizim için omuz baş omuz formasyonunu onaylamış durumda. Arkadaşlar şu bölge 1723 bölgesi ilk TP birim. Burada bir dinlenmek isteyen bir impulsla karşılaşırsak fiyat 1788 ve oradan ikinci hedefleri, burada başka bir formasyon vardı arkadaşlar. Bunu da etkilediğimizde <coughs> 1521'leri kadar görme ihtimalimiz söz konusu. Brent'e baktığımda altında arkadaşlar satıştayız. Düzeltmeler bizim için satış fırsatı ama 10 pips'te değil. Yani bunu aklınızdan çıkartın. Brent'te arkadaşlar günlük bazda baktığımda <coughs> haftalık olarak baktığımda alıcı ve satıcıların karar vermesi aşamasını yaşadığı bir bölgedeyim. Kırılıma göre yön hareketimi teyit edeceğim. Beklentim fiyatın artış yönünde bir hareketin gelmesi.